Of, bugün canım acayip sıkkın ya. Acaba ne yapabilirim? Of, biraz Barış'a uğrayayım ya. Bakalım ne yapıyor? Uzun zamandır da buluşamıyoruz. Bakalım neler yapıyor. Bensiz hayat geçirebiliyor mu hiç merak etmiyorum ama inşallah geçiremiyordur. Kaç zamandır da gerçi benim evime de gelmiyor ha. Kesin beni hiç özlememiştir. Neyse kapısını çalalım bakalım. Belki açar kapıyı işte, neyse. Tamam. Gelelim şuraya güzelce. Tamam. Hı? Bu kim ya? Allah Allah. Kapıya bakayım bari. Ya hırsız girdiyse? Neyse bir bakayım bari. Geldim geldim. Aa Barış. Aa Barış. Oğlum benim ismim Mehmet, Mehmet. He doğru Mehmet. Sen yeni köpek mi besledin? He, açsana kapıyı. Açayım tamam. Gir içeri. Oo, beni içeri soktun neredeyse. Evet evet, ben seni her zaman içeri sokarım. İyi peki. Sana şey soracaktım. Burada sen bu köpeği nereden besledin? Aldın yani. Ya kanka. Bir tane bir sokak köpeği varmış. Ben de onu besledim getirdim. Oğlum kirli değil mi? Niye getirdin ya? Hiç. Canım istedi. Ben gizlice izliyordum. Bir adam köpeğini sokağa bırakmıştı. Ve demişti ki senin gibi bir köpek olmaz olsun. Ben gidiyorum demiş ve gitmiş. O sırada ben de gizlice çıktım ve geldim. Merak etme evlat, ben seni alayım. Gel bakayım. Hav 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 hav. Yani o günden beri bu köpek benim artık. Ha, ismi ne? Pamuk. Aa, Pamuk. Hav hav hav. Oy, bismillahirrahmanirrahim. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çok tüy dökmüyor değil mi? Yo, bayağı bir uslu. Ha. Şimdi bu birazdan karnı acıkır. Hav hav, karnı aç açık. Bak karnı acıktı hemen. Gel sana bir şeyler şey yapayım. Şey yemek ye biraz hadi. Hadi. Au, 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 au. Tamam. Şimdi sana da yatmaya git bakayım. <laughs> <laughs> Ha, gitti. Tamam. Oğlum bugün seninle biraz gezmeye mi çıksak? Tamam ama köpeği de yanına al ha. Tamam tamam, o dert bende değil. Hadi gel gidelim. Kanka şimdi kampa gidelim seninle, tamam mı? Tamam tamam. Hadi bari bir şarkı söyleyelim. Tamam. Hadi bakalım. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz ve gece. Na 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 na. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum <clears throat> gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece ay. Ya oğlum, hani biz kamp yapacaktık? İşte kamp oğlum. Öf, neyse tamam, bunlar da idare edelim artık. Nyam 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 nyam. Hadi kanka, uyuma saati. Hadi yat. Tamam tamam, ben yatıyorum. Üf, acayip uykum gelmiş ha. Hadi iyi geceler. Ve ben de yatayım bari. Oğlum. Oy. Abi. Gel gel gel. Seni acilen eve götürmemiz lazım. Kanka. Gel hadi biz gidelim artık buradan. Tamam hadi gidelim. Kanka bir dakika. Bizim köpeğimiz nerede? Hakikaten nerede ya? Alo. Merhabalar. Ben az önce sizin aldığınız köpeğin sahibiyim. Onu geri aldım. Onu ben yapmıştım. Sizden çok özür diliyorum. He. Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Ne oldu? Köpeğin sahibi köpeği almış. Yani artık ona iyi bakacakmış.
He. O zaman köpeği de buradan güle güle diyoruz. Evet. Hadi bakalım. Güle güle. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha da sonuna geldik. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu sağdan ve soldan videolarımı da izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay.